İstedi.
Oldu mu, erdi mi toplayın, atın dolaba, yiyin bunları. Çok faydalı.
Evet, çok geç olmadan, evet, bu kadınla ilgili herhangi bir olumsuz e, söylemek istemiyorum ama bir ölüm haberini vermeden önce bu caniye gereken cezanın verilmesi gerekiyor sevgili seyirciler. Belli ki elektronik kelepçe onu durduramamış, yıldıramamış. Sevgili seyirciler, acaba bu kadın cinayetlerinde, kadına yönelik şiddetlerde şiddet içerikli oyunların payı ne? Uzmanlar evet payı var diyorlar.
Geleceğin gangsterlerini yetiştirebiliriz. Geleceğin gangsterlerini yetiştirebiliriz.
Sivas Dijital Bağımlılıkla Mücadele Derneği Başkanı Profesör Doktor Tuncay DİLCİ, şiddet içerikli oyunların tehlikesine dikkat çekti. DİLCİ, bu tür oyunların çocukları yalnızlaştırdığını ve şiddete meyilli yaptığını vurguladı.
Uyumsuz davranış, normal gerçek hayattan kopuş ve gerçek hayatın yönlerini algılayamayan, isyankar, tepkici ve tamamen kullanım bozukluğuna bağlı, dijital mecraları kullanım bozukluğuna bağlı bir durumla yanındaki çevresindeki insanları tehdit eder noktaya gelmiştir.
DİLCİ, kadın cinayetlerinin arkasında da bu oyunların olduğunu savundu.
Bizim yaptığımız çalışmaya göre bu cinayet işleyen, özellikle kadın cinayeti, kadın şiddetinin arkasında da bu tür oyunları görüyoruz.